Bana bakma. Hep Enes Bey.
Tamam.
Önce ismini soy ismini teyzeciğim.
Mukaddes Özkul.
Oraya doğru.
Mukaddes Özkul.
Ne rahatsızlığın vardı?
Benim bel fıtığı vardı. Çok rahatsızdım. Migrenim vardı. Migren baş ağrım çoktu. Onlar hepsi gitti.
Kaç yıldır vardı bu rahatsızlık?
Benim vardı kırk sene.
kırk yıldır migren rahatsızlığı vardı. Ne yaşıyordunuz?
Tabii. Migren haplar veriyor.
Yok, rahatsızlık size ne yaşatıyordu? Ağrılar, şiddet.
Çok ağrım oluyordu.
Sese dayanamıyorsunuz.
Haftada haftada iki, iki sefer, üç sefer hastaneye atıyordular beni.
Kokuya tahammül edemiyorsunuz.
Yok, karanlık karanlık yere atarlardı.
Çocuk sesleri.
Orada yatardım. Sessiz yerde yaşıyordum.
kırk yıldır böyle mi yaşıyordunuz? Gitmeniz doktor kalmadı mı?
Yok, hepsine gittim. Morfin vurdular en sonunda. Acile gittim.
O da mı etki etmedi morfin?
O da ondan sonra da ben dizimden bu ilaç çıkmadan, bant çıkmadan önce dizimden ameliyat olmuştum. Ameliyatta beni uyuşturamadılar. Morfin vurdulardı.
Morfinlere alışkın olduğu için vücut artık.
Alışkın ev vücut.
Kaç yaşındasınız?
Ondan yetmiş iki.
yetmiş iki yaşındasınız.
Evet.
Peki e, bantları kullanmadan önce yürüme zorluğu yaşıyor muydunuz ameliyat sonrası?
Yürüye, yürüyemiyordum ki şu şekilde duruyordum. Bacağım, şu bacağım hiç şey yapmıyordu.
Eklemlerinizde ciddi ağrılar vardı o zaman.
Ondan ciddi ağrılar, sabaha kadar hiç uykum yoktu. En sonunda oğlum Metin Özkul dedi, anne dedi böyle böyle bir dedi bant var dedi. Gel sen de bunu deneyelim dedi.
İlk başta inandınız mı?
Ama
Böyle bir bantın ağrıları geçireceğinize?
hiç de inanasım da gelmedi. Şimdi yalan değil.
Ya da migren ataklarınızın azalacağını?
<laughs> Mi-, migreni, migreni geçireceğine hiç ümidim yoktu.
Çünkü kırk yıldır yaşıyordunuz.
Ha, ondan sonra dedim ki ne olacak dedim, ben yaşlıyım ya dedim. Hani ölürse de sen öl diyorsun bana dedim.
Öyle mi düşündünüz?
<laughs> Öyle düşündüm. Ben bunu aldım, kullandım. İlk akşam e, yapıştırdılar belime. O gece ben biraz bir baktım, rahat ettim sanki böyle. Uyudum, uyandım. Ertesi gece bir daha tekrar değiştirdik. Gelin de beni takip edermiş bunun hanımı. Metin dedi, annem bu gece dedi, bak dedi, hem dedi sağlam, hem dedi sağlam kalktı anne. Annem dedi sağlam kalktı hiç bu gece dedi, hiç dedi ağrısı da olmadı onun dedi.
Bu gece ağrınız olmadı. Çok güzel.
Oğlunuz kim?
Oğlum Metin Özkul.
Metin Bey gelin bakalım.
Metin Bey.
He.
Bunu, bu, bu durumlara birebir şahit olan sizsiniz o zaman.
Ben çok şükür, ben şimdi çok iyiyim.
Evet teyze.
Kullandım bandı.
Kaç aydır kullanıyorsunuz?
Ben üç ay devamlı kullandım hiç şey yapmadan.
Aralıksız kullandınız.
Ondan ha, aralıksız kullandım.
Kaç tanesini kullandınız? Bizde şu anda bizim firmada beş tane bant var.
Biri yoktu. Dört kullandık herhalde.
dört tanesini aynı anda kullandınız ve üç ay boyunca mı kullandınız?
Ha, kullandım.
Tamam.
Ondan sonra da bazen bıraktım. Bazen kullandım.
Hı hı.
Şimdi de ağrıdı mı yapıştırayım belime, gideyim fındık bahçesinde fındık toplayayım.
Normalde siz
Yürüyemeyen siz şu anda fındık mı topluyorsunuz?
Ben fındık topluyorum dalları çekip.
yaş kaçtı?
Maşallah. yetmiş iki.
Ama dediniz ki az önce, özür dilerim. Az önce dedi ki ben dedi, e, göstersenize bir iki büklüm gittiğinizi.
E şu şekil gidiyordu.
Ayağa kalkabilir misiniz bir?
Belinizin, belinizin doğrulmadığını siz gösteriyorsunuz herhalde, doğru mu?
Tabii.
Bel doğrulmuyordu.
Belim doğrulmuyordu.
Nasıl dur-, nasıl yürüyordunuz o zamanlar?
Belim, belim şöyle hani affedersin sığmak sokuluyordu.
Evet.
Bacağımı şu şekil kaldırıyordum, böyle yürüyordum. Şu şekil yürüyemiyordum.
Öyle yürüyordunuz.
Şimdi bacağımın şurasından şu aranda his yoktu.
Değnekle yürüyebiliyoruz.
Hiç hissi yoktu. Şimdi
Kendi kendinize yürüyebiliyor muydunuz? Bir değnek yardımıyla mı yürüyordunuz?
Değnekle, bastonla yürüyorum.
Baston ya da değnek var mıydı?
bastonlu bu bacaktan da ameliyat oldum dizden.
Hı hı.
Bastonum vardı.
Tamam.
Ondan yürüyordum. Bahçelere gidiyordum. Bastondan gidiyordum.
Şimdi nasıl?
Şimdi
Baston, değnek ihtiyacı var mı?
Şimdi yok, yok, yok.
Hiçbir şeye ihtiyaç hissetmiyorsunuz.
Yok, şimdi bastonum yok.
peki bu ürünleri kullanmadan önce size birileri deseydi ki teyze bak bunları kullanırsan belki bastonu bile atarsın, belki belin bile düzelebilir, belki migren atakların bile geçebilir dediklerinde hiç inandırıcı geliyor muydu size?
Harika.
Ee, bir parça kağıt o nereden geçirecek benim hastalığımı?
Değil mi?
<laughs>
Şimdi ne dersiniz peki? Böyle de düşün, sö-, söyleyenlere.
Şimdi derim ki, şimdi derim ki hiç düşünmeden alın derim. Az önce buradaki arkadaşa dedim, sen bu bantları al, hanımı iyileştir hemen dedim. Düşünme dedim.
Peki şu anda biz size desek ki, isim neydi teyze?
Mukaddes Özkul.
Mukaddes teyze, gördüğün faydayı ne olur kimseye anlatma olur mu?
Efendim.
Sadece bizim aramızda kalsın desek bizi dinler misin?
Dinlemem, anlatırım.
Neden?
Çünkü benim hastalığım gitti, onunki da geçsin.
Harika.
Şifa olsun, vesile olalım, doğru mu?
Gerçekten harika. İnşallah sizinle beraber böyle problemler yaşayan insanlara vesile olursunuz.
Ondan sonra da oğlum dedi ki seninki geçti dedi. Ben kullanacağım dedi. İltihaplı romatizma vardı. Devam etti.
Siz de. Önce anneniz
Annem de
E, ha ben niye
kullandı,
kullandı,
dedim?
sonra mı siz kullandınız?
ben kullandım.
Sizde ne
Ben
Ben de iltihaplı romatizma vardı.
rahatsızlık vardı?
Ellerim şişiyordu, işte yürüyemiyordum.
Biraz daha yaklaşabilir misiniz abi?
Yürüyemiyordum, ee, işte
İltihaplı romatizma vardı. Elleriniz şişiyordu, yürüyemiyordunuz.
yürüyemiyordum, hiç yürüyemiyordum.
çok kötüydü bunun hali.
Yani ben e,
Romatizmadan dolayı mı yürüyemiyordunuz?
Hı hı.
romatizma, romatizmadan dolayı yürüyemiyordum. Uyuşuyordu. E, beş yüz metre gittiğim zaman düşüyordum oraya. O, o derece kötüydüm. Ee, İstanbul Acıbadem'e e, hastaneye gidiyordum. Giderken kontağı başkası çeviriyordu. Gönderemiyordum kontağı. Elimi şöyle tersiyle tutup öyle gidiyordum ben hastaneye.
İşte Bekir Bey böyle böyle seni gel kurtaralım bundan deyince dedim ilk önce annemi kurtaralım. Annem uyumuyor gece dedim.
Heh, yaşlıyım ya,
Rahatsız dedim, onu kurtaralım.
Çok çok özür dilerim.
ölsün ölsün.
Bu arada siz hangi ilde yaşıyorsunuz?
Ordu'da yaşıyor.
Ordu'da yaşıyorsunuz.
Ordu'da yaşıyor.
Tamam.
Ee, dedim böyle böyle dedim. İşte annem de faydayı görünce iki, iki akşam sonra faydayı görünce dedim bu ağrılar sende geçiyorsa ben de geçer dedim. Ben kullanmaya başladım.
Ne kadar zamandır kullandınız?
Ben üç aydan fazla, üç ay fazla kullandım.
Aktif olarak düzenli.
üç aydan.
Vücudunuzda nasıl değişiklikler oldu bu üç ayda?
üç ayda e, beş yüz metre yürüyemeyen ben e, işte beş kilometre, on kilometre şimdi yürüyebiliyorum. E, mesela iki gün önce yetmiş beş çuval fındığı ben dereden yola çektim. Tek başıma e, kendim çektim.
Maşallah ya.
E, fındık topluyorum işte, e, motorla ot vuruyorum. E, her işimi yapabiliyorum şu an.
Siz hangi ürünleri kullandınız?
Ben hepsini kullandım. Ben bir de kilo içinde kullandım.
beş tane ürün beşini de kullandınız mı?
beş ürün, beş ürün
Kiloda nasıl bir sonucunuz var peki?
kiloda yirmi kilo verdim bir buçuk ayda.
Bir buçuk ayda yirmi kilo verdiniz.
yirmi kilo verdim.
Kaç kiloydunuz başlamadan önce?
Ben yüz on kiloydum.
Şu an
Şu an daha düşüğüm. İşte bir buçuk ayda verdiğim kiloyu.
toplam kaç kilo verdiniz?
Toplam yirmi beş kilo falan verdim. beş kilo daha vereceğim. Şu an kullanıyorum bandı. beş kilo daha vereceğim.
Ne kullanıyorsunuz? Fitpatch.
Fitness.
T T S Fitpatch.
Hepsini kullanıyorum. Gerçi ben kullanıyorum.
beş ürünü de kullanıyorsunuz düzenli bir şekilde.
Evet.
Peki ilk kullandığınızda açlık hissinizi biraz daha artırdı mı ürünler?
Artırdı.
Hani ben, ben kilo verecektim diyerek aldınız belki de.
Artırdı ama ben e, işte burada bir toplantıda Besim Bey bana e, bu kiloyla seni sahneye çıkarmam deyince e, yüz kişi vardı burada.
Sağlığına dikkat etmen lazım.
Aynen öyle dedi bana. İşte e, bu kiloyla seni sahneye çıkartmam deyince ben buradan çıktığımda bir buçuk ay hiç kimseye gözükmedim.
Peki sonrasında bu iştahınız nasıl oldu, değişti? İştah kontrolü sağlandı mı, tok tutuyor mu sizi artık?
Sağlandı. Ben e, şu an mesela öğlen yemeği yemesem de ihtiyaç duymuyorum.
Ama ilk başta açlık hissiniz vardı.
İlk tabi vardı. Bir on gün, on gün falan bir açlık hissim vardı.
Ne kadar sürdü bu? Kimi insan da on beş gün sürdüğünü söylüyor.
Tabii.
Kimi insan da bir hafta sürdüğünü söylüyor.
on gün sonrasında hayatın değişiyor. Yeme, e, düzen.
Sarkma, vücutta sarkma yaşadınız mı?
Hiç yaşamadım. İnan yaşamadım. Duyuyorum mesela sağda solda ama kesinlikle yaşamadım. Bir de şunu söyleyeyim. İşte spor yapın diyorlar ya.
Evet.
Ben hiç spor yapmadım.
Ki spor yapacak halde değildiniz zaten anladığım kadarıyla.
Yapmadım. Değildim. E, spor yapmadığım halde yirmi kilo verdim bir buçuk ayda.
Maşallah ya.
Ve bantlarda e, fevkalade yapışıyor. Hiçbir zaman terden, şuradan buradan çözüldüğünde görmedim.
Şu anda yaklaşık olarak altı altı buçuk ay herhalde benim tahminim üzere. üç ay annesi, üç buçuk ay kendisi derken altı buçuk ay kadar altı buçuk ay kadar T T S International firmasının ürünlerini kullanıyorsunuz.
Ben suyunu, kağıdını içiyorum. Suyu.
beş kalem ürünün beşini de kullanıyorsunuz.
Evet.
Anneniz de dördünü kullanıyor.
Dördünü kullanıyorum.
Ayrıyetten bir de size dediniz ki bantların arkasındaki kağıdı suya koydu ve suyunu içiyorum diyorsunuz.
Suya koyuyorum, içiyorum devamlı. Onu, onu sabahları kalktığımda mide hapı kullanıyordum ben, çok hap
Sarı kağıtları.
Mide hapı kullanmıyorum.
kullanıyorum. Şimdi daha mide hapı yok, bu suyu içeyim. Bundan sonra yemeğimi, çayımı neyse içeyim.
İnşallah e, herkese şifa olur.
İnşallah.
Çok güzel sonuçlar almışsınız.
Ha.
Biz çok mutlu olduk.
Ben memnunum. Kullananlar da inşallah memnun olurlar.
İnşallah.